Arkadan araba geçtiği zaman dörtlerini yakıp söndürüyor. Ta ki araba yanından geçinceye kadar.
Haber veren ve uyarıcı icatlarıyla tanınan Balıkesirli elektronik mühendisi Cengiz Çetin önemli bir buluşunu açıkladı.
Diyelim sistem çalışacak e, bu şekilde. Uzaktan kumandayla ben uzaktan sistemi kapatabiliyorum. Gördüğünüz gibi devre dışı bıraktım. Arabaları korumak için bir sistem düşünmüştüm. Daha önce otuz iki yıl önce yapmış olduğum e, elektronik flaşörleri yakan sistemi e, bir adım daha ilerleterek uzaktan kumanda ve gün ışığı özelliklerini de katarak, genişleterek yeniden yapmayı düşündüm. Çünkü e, geceleyin e, görüş zorluğu olduğu için karanlıklarda yüzde kırk, yüzde otuz beş görüş azaldığı için far ışığının dışına taşan bölgeleri hiç görmediğimiz için orada park eden araçlara çarpabilme ihtimalleri olduğunu düşündüm. Ve onları önlemek için duran araçları bir araba yaklaşırken dörtlerini yakacak otomatik bir sistem düşündüm. Aracınız duruyorsa, bir loş bir yerde, karanlık bir yerde ise eğer kara, e, önünden veya arkasından bir araba geçer, geçerse e, otomatik olarak dörtlü flaşörlerini yakıp söndürmeye başlıyor. Araba geçince sönüyor. Yani demek istiyor ki dikkatli geç, burada ben varım, bana çarpmadan geç diyor.
Bu ürettiği ve pratik olarak kullanılma aşamasında olan buluşuyla park halindeki araçların fark edilmesini sağladığını ve büyük ölçüde kazaların önleneceğini belirten Cengiz Çetin, sistemin nasıl çalıştığını Balıkesir Haber T V'ye anlattığı uygulamalı olarak da gösterdi.
Sistemde ben bunu tam otuz iki yıl önce düşünmüştüm. Hatta yaptım. otuz iki yıl önce ki çıkan haberler bunlar o sistemimle ilgili. Hilmi Duyar'ın da kulaklarını çınlatayım. E, o zamanlar sağ olsun Hürriyet Gazetesi'nden Balıkesir temsilcisi Hilmi Duyar gelmişti. O e, yapmıştı. Bu elektronik flaşörün hiçbir arabada, hiçbir modelde olmadığını fark ettim. Yapılmadığını fark ettim ve bana bir de kaza haberleri gelmeye başladı bu arada. E, bir arkadaşım Cengiz abi dedi, e, ara, senin icadın olsaydı ben arabaya çarpmayacaktım dedi. Mahallede arabamı park etmeye çalışırken dedi orada bir araba duruyormuş, fark etmedim dedi. Son anda dedi vurdum arabaya dedi. kırk gündür arabam yatıyor dedi. Ondan esinlenerek ve de bazı kaza haberlerini duymaya başladım. Kuytu bir yere, e, loş bir yere e, park edilmiş arabalara e, onun yanından geçen araçların fark etmeyip çarparak geçtiklerinin haberlerini almaya başlayınca ben dedim bu sistemi yeniden yapayım. Ama e, bir level atlatarak e, teknolojisini geliştirerek uzaktan kumanda özelliğini koydum sisteme, bir de gün ışığı özelliğini koydum.
Uzaktan kumandayla beşinci kattan sistemi açıp kapatabilirsin. elli metre mesafeden açıp kapatabilirsin. E, gün ışığı da sabahleyin güneş doğarken sistem kendini devre dışı bırakıyor. Bunun dedi çok hareketli bir yol olursa dedi, e, devamlı çalışırsa dörtlülere dedi, aküsü biter mi dediler. Ben de dedim ki, şimdi benim kullandığım sistemde e, L E D e, ampul e, kullanıyorum. L E D ampullerin gücü bir buçuk watt. Tam on beş saat boyunca ben çalıştırdığım zaman seksen beş watt civarında, seksen dört watt civarında bir şey çıkıyor. Dolayısıyla e, bu da akünün e, on beş saat boyunca çalıştığı zaman yüz iki watt'a tekabül ediyor. Akü zarar görmemiş oluyor. on beş saat bile boyunca çalışmış olsa bile sadece dokuzda birini akımın, akünün çekiyor ve marşa bas git. Aküden hiçbir zarar e, eksilme yapılmamış oluyor. Karanlıkta yol kenarına bırakmış olduğumuz şekilde gördüğünüz gibi arabamız, e, biz evdeyiz, yol kenarına bıraktık. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Arkadan dikkat ederseniz şuradan bir araç gelecek şimdi. Çalıştırıyorum sistemi. Gördüğünüz gibi araç geçtikten sonra dörtlerini söndürdü. Aynı dediğim o elektronik flaşör e, TOGS sistemi. TOGS'un açılımını söyleyeyim. Taşıtları otomatik gece gösteren sistem. E, TOGG'tan e, kaynaklanarak bu e, benzer özellikleri de olduğu için bu ismi koydum. Sistem arabada şu anda uygulanmış vaziyette. Uzaktan kumanda elimde. Uzaktan kumandayla şimdi arabayı e, açtım. Sistemi açtım. Arabanın farını gösterdim. Dikkat ederseniz dörtler yanıp sönmeye başladı. Güneşi açar mısın? Gördüğünüz gibi sistem kapandı. Arkadan ge- gelen bir taşıt olduğunu varsayarsak yanından geçtiğim an sistem sönüyor. Uzaktan kumandayla ben uzaktan sistemi kapatabiliyorum. Gördüğünüz gibi devre dışı bıraktım. Bu arabanın içinde biri mi var acaba? Bu dörtlüleri kim yakıyor? Bir kontrol edelim istersen. Gördüğünüz gibi gelen arabaları sistemimiz algılayıp dörtlülerini yakmaya başlıyor ve dikkatli geçin manasına e, arabayı korumuş oluyor. Evet, arabamızı tehlikeli bir yerde bıraktık. Gelen arabaların farlarını gördüğü an dörtlerini yakmaya başlar. Bana dikkatli gel der. Aynı şekilde videoda gördüğünüz gibi. Araba geçtikten sonra dörtlüler kapanır.